Merhaba sevgili gençler, yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Bugün sizinle su dalgaları ile ilgili soruları çözeceğiz. Şimdiden lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Emeğe saygı olarak sizin için faydalı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım faydalı bir video olur. İlk sorumuzla olayımıza başlayalım. Su derinliğinin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde lambda dalga boylu dalgalar üreten özdeş iki noktasal kaynak aynı fazla çalıştırılarak şekildeki gibi bir girişim deseni elde ediliyor. Girişim deseni üzerinde seçilen P, R ve S noktaları için hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi P noktasının durumuna bakalım. Biz ne demiştik? Merkez doğrumuz K sıfırdı zaten. Onda bir sıkıntı yok. Hemen yanında lambda bölü dört kadar mesafe varsa düğüm çizgisi oluşuyordu. Şayet yanında lambda bölü iki kadar mesafe varsa yine bir katar çizgisi oluşuyordu. E, lambda bölü iki kadar mesafe olduğu için P noktasının çizgisi üzerinde o zaman burası ne oldu? K bir çizgisi oldu. Burası bizim için önemli. Birinci katar çizgisi oldu. Şimdi bakıyorum gençler. Dikkat edin. Şuraya da bir tane ben sahte çiziyorum. Şurada normalde lambda bölü iki ve lambda bölü iki olarak burayı gene ne yaptım? Ayırdım. Yani burada bir tane K bir var. Lambda bölü iki mesafe olduğu için. O zaman burada ne var? K iki çizgisi var. K ikiden sonra kim gelecek? Lambda bölü dört mesafe varsa D üç gelecek. Çünkü ne demiştik? Şu arada da D birimiz vardı. D'ler önce, K'lar sonra gelecek. E, D bir K bir, D iki K iki, o zaman D üç K üç diye devam edecekti. O zaman ne anladık? Hemen bakalım. P noktası birinci düğüm çizgisi üzerindedir. Hayır, nerededir bu? K bir çizgisi üzerindedir. P ve R noktaları maksimum genlikte titreşen noktalardır. P noktası nerede? Katar'da. R noktası nerede? Katar'da. E, katarlar zaten üst üste bindiği için, yani tepeyle tepe veya çukurla çukuru oluşturduğu için maksimum genlikte titreşen noktalardır. Evet, bunu doğru kabul ettik. Üçüncü olarak S noktası üçüncü düğüm çizgisi üzerindedir. E bakıyorum biz onu da üçüncü düğüm çizgisi üzerinde ne yaptık? Bulduk. Aradığımız cevap iki ve üç olacaktır. Bakın normalde sayısal bir hesap yapmadık ama bu oranları ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki soruyla da devam edelim. Sabit derinlikli bir dalga havuzunda doğrusal kaynak ile on iki santimetre dalga boylu su dalgaları oluşturulmuş. Genişliği kırk santimetre olan dalga havuzunda kırınım olayını gözlemlemek için bir kenarı beş santimetre olan özdeş küplerden engel oluşturulacakmış.
Buna göre havuzda kırınım oluşturmak için şekildeki küplerin yanına en az kaç tane daha küp konulmalıdır diyor. Burada önemli bir şey daha söylüyor bize. Dikkat edin. Küpler havuza eklendiğinde su derinliğinin sabit kalması sağlanmakta. Biz ne biliyorduk? Küpleri eklersek eğer su derinliği yukarı çıkacaktı. E su derinliği yükseliyorsa dalga boyu da ne yapacaktı? Artacaktı. Bunun olmasını istemiyoruz. Dalga boyumuz sabit. Bu durumda bunun oluşabilmesi için dikkat edin, engelin genişliğinin dalga boyundan ne olması lazım? Küçük olması lazım. E kırk santimetre mesafe vardı. beş bu tarafta, beş bu tarafta. Şu an hala hazırda otuz santimetre bir engel genişliği var. Bunu en az on iki santimden yukarı yapmam lazım. E bir tane daha ekleyelim buraya. beş santimetre daha gelsin. beş santimetre daha gelsin. on beş santimetre buradan kıssam. beş santimetre daha gelsin. Ve beş santimetre daha geldi. on beş santimetre de buradan kıstım. E ne oldu durum? on beş burada. on beş burada. Toplamda otuz santimetre oldu. E aradaki fark ne kadar kaldı? on santimetre kaldı ki dalga boyumuzdan ne oldu? Küçük oldu. İşte bizim aradığımız cevap bu. Kaç tane daha ekledik biz buraya, dikkat edelim. bir, iki, üç, dört tane daha ekledik. O zaman aradığımız cevap dört olacaktır. Buradaki sorumuzda gençler iki bin yirmi A Y T yılında sorulan soru şekli şöyleydi. Hangi noktalarda balık yemi hareketsiz kalabilir diye sormuşlardı. Yani bize burada sorduğu soru aslında iki bin yirmi yılı için söylüyorum. Hareketsiz noktaları bulmamızı istiyordu. Dalga katarlarının değil, düğüm çizgilerinin olduğu yeri belirleyecektik. Yani tepe ile çukurun buluştuğu noktalarda ne yapıyordu balık yemleri? Hareketsiz kalabiliyordu. iki bin yirmi üç yılında ise direkt genliklerini sormuş. Şimdi burada da ona benzer bir soru olmuş oldu. Bakalım, bir dalga leğeninde S bir ve S iki noktasal kaynakları ile şekildeki girişim deseni elde ediliyor. Düz çizgiler dalga tepesini, kesikli çizgiler ise dalga çukurunu olduğuna göre K, L ve M noktalarının genlikleri hakkındaki durumu soruyor bana. Şimdi dikkat edersek K noktası nerededir arkadaşlar? Tepe ile çukur. K noktası için tepe artı çukur dersem burası nedir? Bir düğüm çizgisidir.
L noktasına bakıyorum. Çukur artı çukur dediğim zaman bir katar çizgisidir. M noktasına bakıyorum. Tepe artı tepe dediği için bir yine katar çizgisidir. O zaman ben şunu biliyorum. Katar çizgilerinde maksimum genlikteyim. Düğüm çizgilerinde ise minimum genlikteyim. Çünkü sönümlenmişim. Şöyle diyebilirim. L ve M eşit olmalıdır genlik olarak. Fakat K bunlardan küçük olmalıdır. Bundan dolayı L ve M K'dan nedir? Büyüktür. Aradığımız cevap gençler buradaki B şıkkında vardır. Yine iki bin yirmi üç yılında aynen böyle sormuştu. Genliklerini sıralayınız demişti. İşte burada da yapacağımız şayet tepe ve tepe ise maksimum genlikte, çukur ve çukursa yine maksimum genlikte, fakat tepe ile çukur buluştuysa minimum genlikte oluyorlardı. Bakın gençler, sorulan sorular gerçekten zor değil. Yapılabilecek mantıklı sorular, fazla işlem gerektirmeyen sorular. Buradaki sorumuzda yine gençler aynı fazla çalışan K bir ve K iki noktasal kaynaklarıyla şekildeki desen elde edilmiş. Buna göre bu desen üzerindeki P noktası hangi çizgi üzerindedir? Bunu yapabilmek için yol farkını yapabilmemiz lazım gençler. Bakalım şimdi P noktasının K bir kaynağı olan mesafesi bir, iki, üç lambda. Görüyorsunuz üç lambda. K iki noktasına olan mesafemiz bir, iki, iki buçuk lambda. Peki ne demiştik? üç lambda eksi iki buçuk lambda dediğimiz zaman farkımız ne oldu? bir bölü iki lambda. Yani tam sayının katı değil. O zaman ne yapıyorduk? N eksi bir bölü iki eşittir bir bölü iki dediğimize göre buradan n lambda olarak çıkacaktı burası. bir bölü ikiyi karşıya attım. Ne eşittir ne oldu? bir. E peki kesikli yaptığım için düğüm çizgisi üzerinde olmam lazım. O zaman P noktası için ne diyeceğim ben arkadaşlar? Birinci düğüm çizgisi üzerindedir. Yine buradaki sorumuzda gençler derinlikleri sabit bir dalga leğeninde aynı anda çalıştırılan özdeş iki noktasal dalga kaynağının ürettiği dalgalar girişim deseni oluşturuyor. Buna göre girişim deseninde oluşan düğüm çizgisi sayısını arttırmak için ne yapacağım? Mesafeyi daha da küçültmem lazım ki düğüm çizgisi sayısını ne yapabileyim? Artırabileyim. Ve bunun için de hatırlayalım.
E biz biliyoruz ki şu aradaki mesafe lambda bölü dört kadardı. Yani lambda bölü dördü ben lambdayı küçültürsem, dalga boyumu küçültürsem ne yapmış olurum? Düğüm çizgisi sayısını arttırmış olurum. Kaynaklar arası uzaklığı artırırsam şurada bir tane K iki oluştu fakat bakın D oluşmadı. Ama ben bu kaynağı buradan alıp şuraya getirirsem burada da bir tane D üç oluşmasını ne yapabilirim? Sağlayabilirim. O zaman kaynaklar arası uzaklığı artırmak benim işime yarar. Leğene bir miktar su eklemek. Leğene bir miktar su eklersek gençler dalga boyumuz ne yapıyordu? Derinde daha fazla oluyordu. E dalga boyumuz artarsa lambda bölü dördün boyu ne yapması lazım? Artması lazım. O zaman D bir burada değil de şuralarda bir yerde oluşur. E bu da bizim işimize gelmez. O yüzden bunu ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. Kaynakların frekansını artırmak. Şayet kaynağın frekansını artırırsam hatırlayalım. V eşittir lambda çarpı F idi. Lambda buradan ne eşit olacaktır arkadaşlar? V bölü F olacaktır. Şayet ben frekansı artırırsam, dikkat edin ne diyor bana? Kaynakların frekansını artırmak. Ben frekansı artırırsam dalga boyunu ne yapmış olurum? Küçültmüş olurum. E dalga boyunu küçültmem lambda bölü dört mesafesinde ne yapmaz? Azaltır. O zaman artık D bir burada değil de şurada oluşacaktır. Aynı şekilde K bir kayacaktır, K iki kayacaktır. Yani D üç burada değil de şurada ne yapabilecektir? Oluşabilecektir. Bu yüzden bu da benim işime yarayacaktır. Aradığımız cevap C şıkkıdır. Bu sorumuzda gençler aynı fazda çalışan özdeş K bir ve K iki kaynaklarıyla bir girişin deseni elde ediliyor. Bu desen üzerinde verilen şekildeki P, R, S noktalarının kaynaklara uzaklıklarının farkı, yani yol farkından bahsediyor. Bunları vermiş, bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor bana. Şimdi dikkat edecek olursak birinci düğüm çizgisinde yol farkımız hep sabitti. Yani bir bölü ikinin katlarındaydı. İkinci düğüm çizgisinde de yol farkımız sabit. Ama şunu unutmayalım. Birinci düğüm çizgisinde yol farkı bir bölü iki lambda iken ikinci düğüm çizgisinde yol farkımız üç bölü iki lambda olacak. D bir için yapacak olursam bir eksi bir bölü iki lambda. Yani yol farkım ne oldu? bir bölü iki lambda oldu. Şayet ben bunu D iki için yapacak olursam iki eksi bir bölü ikiden üç bölü iki lambda olacaktır. D üç için olsaydı aynı olay üç eksi bir bölü iki olacaktı. Bu da beş bölü iki lambda olacaktı. Gibi bunları çoğaltabiliriz. O zaman şunu düşünün. P ve R birinci düğümde olduğu için daha az bir yol farkına sahip. S ise daha fazla bir yol farkına sahip. Hemen bakalım. S'nin büyük olduğu, P ve R'nin eşit olduğu C şıkkı aradığımız cevap. Buradaki soruda gençler bir dalga leğeninde aynı fazla çalışan noktasal iki kaynak tarafından üretilen dalgaların dalga boyları altı santimetredir. Oluşan girişim deseni üzerindeki P noktasının kaynaklara uzaklıkları kırk beş santimetre ve yirmi yedi santimetredir. Buna göre P noktasının fiziksel özelliği için ne söylenebilir diyor. Şimdi olayımız şu gençler. Dikkat edecek olursanız uzaklıklarının biri kırk beş santimetre, biri ise yirmi yedi santimetre. E dalga boyum ne kadar? altı santimetre. kırk beşi altıya bölsem tam bölünmeyecektir, doğru mu? yirmi yediyi altıya bölsem bu da tam bölünmeyecektir. Kesirli değerler ifade edecek. İşte bunların farkından bir kere katar üzerinde olduğumu anlıyorum. Şimdi peki kaçıncı katardayım? Onu bulmaya çalışalım. Ne yaptınız? kırk beş bölü altı sonucu kaç bulduk arkadaşlar? yedi buçuk. Peki yirmi yedi bölü altının sonucunu kaç bulurum ben? dört buçukta bunu bulduk. Doğru mu? E peki yedi buçuktan dört buçuğu çıkarırsam aradaki fark ne olur? üç lambda kadar fark kalır. Benim aradığım neydi? Kaçıncı katardı? E bu da ne oldu? Üçüncü katar ve buçuklu katlarda olduğum için, bakın burası önemli. Buçuklu katlarda olduğum için üçüncü katar, pardon, üçüncü dalga katarı üzerinde fakat çift çukur olacaktır. Burası önemli. Buçuklu katlardayım, dikkat edin. Bundan dolayı üçüncü dalga katarındayım, tamam. Fakat çift çukur noktasındayım. Şayet tam katlara bölünebilseydi, yani kırk beş ve yirmi yedi tam sayı olarak bölünebilseydi, işte orası tepe noktası olacaktı. Bunu da aklınızdan çıkarmayın gençler. Soruda gençler her yerde derinliği aynı olan dalga leğeninde aralarında sekiz santimetre uzaklık bulunan özdeş iki noktasal dalga kaynağı aynı anda çalışmaya başlayarak dalga boyu dört santimetre olan dairesel dalgalar yaymaktadır. Bu dalgaların girişiminde kaynaklar arasında kaç düğüm çizgisi gözlenir diye bana sormuş. Hemen çizgimizi çekelim.
Ve iki nokta aramızın sekiz santimetre olduğunu biliyorum. O zaman merkez doğrumuz, çünkü bunlar aynı fazla çalışıyorlar. dört santimetre burada, dört santimetre burada olacak şekilde ne yapacak bunu? Ayıracak. Dalga boyum neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Dalga boyumuz dört santimetreydi. Yani lambda bölü dört neye eşit olacaktı? bir santimetreye eşit olacaktı. Hemen burada bir santimetrede bir düğüm bir çizgimiz oluşacak. Hemen bir santimetre sonra katar bir çizgimiz oluşacak. Hemen yine bir santimetre sonra düğüm iki çizgimiz oluşacak. Bakın bir santimetre sonra kaynağa denk geldiğim için başka da bir şey oluşmayacak. E, iki tane düğüm çizgisi burada gözlendi. O zaman simetri olmak zorundaydı. Hatırlayalım. D bir, K bir ve D iki olmak zorundaydı. Anlayacağımız olay iki bir tarafta, iki diğer tarafta, toplamda dört tane düğüm çizgisi ne yapacaktır arkadaşlar? Gözlenecektir. Aynı fazla çalışan iki özdeş noktasal su dalgası kaynağı şekildeki gibi aralarındaki uzaklık iki santimetre olacak biçimde dalga leğenine yerleştiriliyor. Dalga kaynaklarının frekansı sabit ve iki saniye üzeri eksi bir olduğuna göre frekansı bana vermiş. Dalgaların sürati de sekiz santimetre bölü saniyeydi. O zaman hemen hatırlayalım. V neye eşit arkadaşlar? Lambda çarpı F'ydi. V'nin sekiz olduğunu bana söylemiş. Lambda o zaman neye eşittir? Frekans da vermiş bana iki olarak. Lambda buradan dört santimetre olarak gelir mi? Peki. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğrudur? Şunun bir merkez doğrusunu çizelim. Bir merkez doğrumuz var. E dikkat edin, burada ne kadar kaldı? bir santimetre kaldı. Burada ne kadar kaldı? bir santimetre kaldı. E düğüm çizgisinin gözlenmesi için en az ne lazım bana? Lambda bölü dört lazım. Yani dört bölü dörtten bir santimetre olması lazım. Yani normalde düğüm çizgisi nereye denk geldi? Buraya denk geldi. E burada da düğüm çizgisi olamayacağına göre, çünkü biz dedik ki kaynak üzerinde ne düğüm çizgisi ne de katar çizgisi ne yapamaz? Oluşamaz. Bu durumda leğende girişim deseni arkadaşlar gözlenemez. Çünkü düğüm çizgileri ne yapamamış? Oluşamamış. Birinci önermemiz yanlıştır.
Leğenden bir miktar su alınırsa girişim deseni oluşur diyor. Şayet leğenden bir miktar su alırsam derinliğim ne yaptı? Azaldı. Derinliğim azalırsa dalga boyum azalacak. E dalga boyum azalırsa da artık o bir santimetrede değil de daha küçük bir değerde olacaktır lambda bölü dört. Bundan dolayı leğenden bir miktar su alırsak girişim deseni ne yapar arkadaşlar? Oluşur. Çünkü düğüm çizgilerimiz artık orada değil de biraz daha geride oluşacaktır. Kaynaklar arası uzaklık artırılırsa girişim deseni gözlenir demiş. Evet, çünkü tam sınırda kaynaklar arasını biraz daha açarsak yine girişim desenini ne yapabilirim? Gözlemleyebilirim. O zaman aradığımız cevap iki ve üç olacaktır. Evet gençler, son sorumuzla bugünkü konumuzu da kapatıyoruz. Şimdi sorumuzda şöyle diyor bana. Aynı fazlı özdeş K bir K iki kaynaklarının oluşturduğu girişim deseninde çizilen bir girişim deseninin kaynakları birleştiren doğruyu kestiği R noktasının merkez doğrusuna uzaklığı on santimetre. Hmm, güzel. Peki bu çizgi üzerinde alınan bir P noktasının K ikiye uzaklığını biliyorum. otuz santimetre olduğuna göre K bir kaynağına uzaklığı nedir diye bana sormuş. Şimdi gençler, bu P noktası bir düğüm çizgisi de olabilir, bir katar çizgisi de olabilir. Düğüm çizgisi olduğundan yola çıkarsam şöyle diyebilir miyim? Şuna ben D bir desem. Ne demek istiyorum? İlk oluşan düğüm çizgisi lambda bölü dörtte oluşuyordu merkez doğrusuna göre. O zaman şunu buluyorum. Lambda bölü dört eşittir on diyorsam lambda buradan ne gelir arkadaşlar? kırk santimetre olarak gelir. Şayet lambda kırk santimetre ise hemen bakalım. P'nin otuz santimetre uzaklığı varmış. Bu durumda gençler delta S'yi biz nasıl biliyorduk hatırlayalım. Delta S ne olmalıydı? Eğer düğüm çizgisi üzerinde çalışıyorsam n eksi bir bölü iki lambdaya eşit olmalıydı. E, n'yi de ben bir biliyorum çünkü D bir olarak aldım bunu. Delta S'yi bulurken ne yapacaktım? Şuradaki mesafeyi bilmiyorum, buraya x dedim. X eksi otuz eşit olmalı. bir eksi bir bölü iki çarpı lambdayı da ne bulduk? kırk bulduk. O zaman buraya bakınca bir bölü iki çarpı kırktan yirmi. yirmiyi karşıya atınca x eşittir elli santimetre olarak bana geldi. Aradığımız cevap elli ama sağlamasını yapmak için bir de bunu sanki D bir değil de K bir olduğunu düşünelim.
E K bir olsaydı bu ne olacaktı? Burası artık lambda bölü iki kadar olacaktı, doğru mu? İki katar arasındaki farkımız ne kadardı? Lambda bölü iki kadardı. O zaman şöyle yapalım. Lambda bölü iki eşittir on ise lambda buradan ne gelecektir? yirmi santimetre gelecektir. Hemen yazalım gene. Delta S eşittir. Bu sefer n lambdayı kullanmam lazım. Çünkü katar çizgisindeyim. N'i de bir aldım. K bir çizgisindeyim. Delta S dediğimiz x eksi otuz eşit olmalıdır bir çarpı yirmiye. Onu da o tarafa alırsam x eşittir ne oldu gene? elli santimetre olarak gelecektir. Yani iki taraftan da yapabiliriz. Hangisini istersek çözebiliriz gençler. Basit hesaplar bunlar. Aradığımız cevap elli. Bugünlük soru çözümümüzün sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen emek için beğenmeyi unutmayınız. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar çok kişiye ulaşırız. Herkese bir faydamız dokunsun istiyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.